Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Şu anda balık tutma etkinliği var. Akşam saat 8'de balık tutma etkinliği sona erecek. Ardından Ay Işığı eventi başlayacak. Tabii ki ben balık etkinliği eventine de katılacağım ancak benim için öncelik Ay Işığı. Bu sebepten dolayı biraz gümüş okey sandığı açacağım. Ardından hesabımıza kostüm çekeceğim. 55 level hesabımızda kurbağalarda Ay Işığı kasmayı deneyeceğiz. Bakalım kaç adet kasabileceğiz. Şu anda ben gümüş okey sandıklarımızı açmaya başlayayım. Tek istediğimiz bir adet yüzük.
Zen fasulye, yang, tecrübe puanı, kan kırmızı inci, broşür, 700k, 500k, 500 tekrar, 500 tecrübe puanı, broşür, 500 tecrübe puanı, değerli, güneş özütü, 700k, hız iksiri, eskrim broşürü, hakim kuşağı, 700k, ayüstü, istiridye, 500k, zen fasulye ve sandığımız bitti. Ben gideyim tekrardan bir sandık alayım geleyim. Arkadaşlar 40 adet sandık daha aldım. Biliyorsunuz ki bizim Ragador sandıklarımızı sattığımız bir hesap vardı. Onda yaklaşık 400 kadar para vardı. Onlarla aldık. 10 tanesini 85 M'den aldık. Şimdi açmaya tekrardan başlayalım. 500k, 700 soylu, mavi inci, değerli, soylu, değerli, 500k, genç pet, soylu, 500, istiridye, 500k, örümcek yumurtası, 700k, okey kart seti, 500k, soylu, 700, örümcek yumurtası, mavi inci, 500 tecrübe puanı, 18 tane kartımız kaldı, 500k, 700k, kan kırmızı inci, 500k, broşür, 500k, 700k, kan kırmızı inci, genç pet kitabı. Abi niye böyle oluyor benim hesabımda? 700k, maymun yumurtası, genç pet kitabı, değerli, 500k, soylu, zen fasulye 2 adet kaldı. Genç pet, istiridye.
Al silahı sık kafama abi. Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Arkadaşlar şimdi 15 sandık daha aldım. Hemen bunları da hızlı bir şekilde açalım. Yani artık çıkmasını istiyorum, yeter.
Maymun yumurtası 500k, 700, genç pet, okey kart seti, hakim kuşağı, okey kart seti 700k, soylu, genç pet, hız iksiri, soylu, 500, maymun, mavi. Abi bunu da bitirdik.
Kara köpek seni.
Soylulardan elmas ve safir çıktı. Hemen şimdi onu denemeye gidiyorum. Ya umarım bir tanesini alırız da zararı az da olsa bir karşılarız. Hemen hızlı bir şekilde ben oraya gideyim, videoyu tekrardan başlatacağım. Hadi bakalım. Elmas senin geçmen lazım. Güzel. Abi sen yansan da olur, benim için önemli değil. Güzel, sen de geçtin. Hiç yoktan iyidir. Allah bereket versin. O zaman şimdi gidelim bir won'a bir sandık daha alalım. 10 adet daha sandık alabildim. Yani artık çıkmasını temenni ediyorum. Eğer çıkmazsa mecburen simyaları falan satacağım.
Soylu, kart seti, değerli, 500, güneş özütü, kan kırmızı, maymun yumurtası, 500, 700, istiridye. Ya abi artık çık ya yani.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Bunları açayım ben. Umarım bize bir ender elmas verir. Biz de onu deneriz. Antikaya yükseltiriz. Onyx.
Antika Yakut. Abi tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. Sandıkların parasından her şey çıktı. Şimdi şehre geldim. Tekrardan sandıklarımızı açmaya başlıyorum. Yani umarım artık elde edebiliriz. 500k, soylu, hız iksiri, ayüstü, ölümcül gücün yüzü. Hayırlı uğurlu olsun.
Sen neredesin? Sen nerededir?
Bir buna 14 gün 22 saat bir silah fişi onu alacağım şimdi. Bakalım. Tamamdır, hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar ben depo şifresini uzun zamandır değiştirmiyordum. Şimdi onu değiştireyim bakalım. Bize ne verecek? Güzel. 3 canavarlara karşı güç. Arkadaşlar selamlar tekrardan. Şimdi saat geldi çattı. Hazırlıklarımı yaptım. 1 dakika var. Saat 59 geçiyor. Hemen şu şekilde son hazırlıklarımızı yapalım. Başladı der demez direkt girişeceğiz abi. Arkadaşlar selamlar. Ay ışığı başladı. Şu anda ben de balkona çıktım. Yaklaşık bir 20 dakika kadar geç başladı ay ışığı. Şu anda 17 adet toplayabildik. Bakalım event sonuna kadar kaç tane kasacağız? Başka yerde ay ışığımız var mı? Bir adet daha var. Onu da alalım. Ben en sonunda etkinlik bittikten sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Hemen hızlı hızlı ay ışıklarını kasayım. Etkinlik biterken tekrardan videoyu başlatacağım. Arkadaşlar ay ışığı eventimiz bitti. 709 adet ay ışığı kasabildik. Misafirim geldi. Bu sebepten dolayı bir saat kadar falan ara verdim. Aynı zamanda rahatsız eden falan da çok oldu kurbağalarda. Toplamda 709 adet ay ışığı kastık. 113 adet kurbağa bacağı, 58 adet de kurbağa dili kastık. Bu şekilde. Arkadaşlar Ensar'la bir kumar oynayacağız. Mitsi'ye deneyeceğiz efsane Grana'yı. Ama öncelikle Yakut'u bir basmak istiyorum. Bakalım Antika'ya kadar yükselebileceğiz mi? Hadi be Yakut, yap bir güzellik. Arkadaşlar şimdi son kumarımızı oynayacağız. Ardından videoyu sonlandıracağım. 2 adet efsane Grena'mız, 2 adet de Antika Onyx'imiz var. Bunları deneyeceğiz. Bakalım, umarım Grenalar Mitsi'ye geçer. Direkt basıyorum. Yandı. Ben de direkt gömüyorum abi. Yandı. Yani <laughs> birinden biri geçer diye düşünüyordum.
İkisi de yandı. Sağlık olsun.
A few moments later.
Arkadaşlar az önce izlediğiniz gibi Grena ile Onyx'i yaktık. Bir miktar zarar ettik. Elansar'la sonrasında bir karar aldık. Dedik ki kardeşim o kadar ay ışığı kastık. Ay ışığının dedik şerefine bir Onyx'le bir Grena daha alalım. Yine deneyelim. Yattı balık yan gider dedik. Ama benim hesaplarımda bir şanssızlık olduğu için bu sefer Elansar deneyecek. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? O şimdi 2 adet daha simya almaya gitti. Onları alsın gelsin. Bakalım deneme yapacağız. Güzel Grena'yı geçirmiş. Onyx. Onyx yanmış. Güzel, Grena az da olsa bir zararımızı çıkarmıştır herhalde. Arkadaşlar iyice gözümüzü kararttık. 3.5 won'dan Ayşe sandığını veriyorum. Antika yakut alıyoruz. 2 adet antika yakut deneyeceğiz. Günü ya üzgün bitireceğiz ya da mutlu bir şekilde bitireceğiz. Aynı şekilde videoyu da ya üzgün bitireceğiz ya da mutlu şekilde bitireceğiz. Bakalım hayırlısı olsun. Yani o kadar ay ışığı kastık dedik ama bu da biraz şey oldu bizim için. Bütçemizi biraz aşıyor ama yapacak bir şey yok artık. Ben geçeceğine açık konuşmak gerekirse inanıyorum. Elansar'a da zaten o şekilde dedim. O girmeyelim dedi. Biraz ben ikna ettim. Bakalım alsın gelsin. Kardeşime de hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tamamdır. Şimdi Elansar'ı bekliyoruz. O alsın gelsin deneyeceğiz. O gelirken ben bir yaşlı ablaya bir sorayım. Diyeyim ki ablacığım bugün benim şansım nasıl, bana bir muska verdiğim. Senin falcı olduğunu duydum. Bana kaderimi söyle. İyi bir şey yok. Ancak kötü bir şey de yok. Bugün normal şanslı günündesin. Sağ ol ablacığım. Grena'yı yaktın. Onyx'i yaktın. Bu sefer Yakut'u geçirmen lazım simyacı. Hadi bakalım, sana güveniyorum. Yani artık geçirmen lazım. Elansar gelsin, takır takır basacağız. Kafasına kafasına vuracağız simyacının.
Mesela yani.
Karımızı alacağız. Az önceki simyalardan ortalama 3 won zarar ettik. Buradan karımızı alacağız. Mutlu mutlu videomuzu sonlandıracağız. Simyacı. Kardeşim sana güveniyorum. Bak bir hesap şanssız olur. Ama bu kadar şanssız olmaz bak lütfen. Bunu geçir. Çıkalım gidelim yatalım be abicim be. Hadi be abicim be. Aslanım simyacı. Hadi bir de sen bize 5'te 5 ver. Olsun olsun, hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar bu sefer videoyu burada sonlandırıyorum. Mutlu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni izlerken keyif aldıysanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Sesim bile kendine geldi ya.